Bir de yeni 15 oldu.
Geç geç.
Yeni 15. Yeni 15.
Kaç metre?
Biz de yıkamıyoruz. Tabanmayı Gimat'ı biliyor musun? Orası bizim. Orada yıkanıyor.
Bir kere etti iç, hiç acı çekmeden, tamam mı?
Orası uygulama merkezi sadece.
Bu kadar olmadı ama.
Başkası çalıştırıyordu orayı.
İç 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 iç.
Sıcak çok tuz koydun.
Mübarek adam.
Acı çekmeden bir kere etti, hadi bakalım inşallah.
Bana sanki kurşun sıkıyorsunuz ya.
Ondan önce Köksalgil vardı. Köksalgil biliyor musun?
Muazzez teselli et, teselli et. Teselli et.
İlk açan Köksal'la Emre olabilir. Ankamolcu bunlar. Otohamamcı. Onlar olabilir.
Bitti mi?
Ondan sonra Ümit alıyor.
Yok daha.
Ümitgil alıyor. Ümitgil'den ben aldım.
Onun sonuna kadar.
Gözünü kapatsana.
Bilmiyorum, Ümit'i belki tanırsın sen ama. Oralarda sizin orada da çok araba alıp götürüyor, getiriyor. Hani Götürüyor.
Poşet getirttireyim mi? Ha tamam.
Bir de fotoğraf çekiyor ya.
İsmini çıkaramıyorum ya.
Ne?
Murat mı?
Kel kafalı bir şey.
Kel kafalı. Köksal. Emre değil.
Kaynar. Biraz yavaş içsin de acısı öyle çıksın.
Tabii.
Erdal, o kim? Köksalgil'in ortağının ismi neydi? Köksal Emre. Ümit sonra alanlar.
Orası size yakın mı?
Altında zaten.
Aşağıda ileride kalıyor, içeride kalıyor değil mi? Sonra.
Evet, tam otelin altı işte.
Oradan çek, resim de çekebiliyorum burada.
Ben caddeye doğru
Resim de çekebiliyorum. O yanına bastığında resim de çekiyor. İkisini birden yapıyor yani.
Orası taban mıymış?
Taban gibi.
Kimin?
Dedim 8 tane mi taban var?
Şimdi Muazzez'in rengiyle bir olmaya başladı.
Hiç gitmedim ben ya. Bu tarafa yolumuz düşmüyor ki.
Nereye?
İlacını aldın mıydı, tansiyon ilacını?
He.
Ya Cem'e öyle yapar mısınız siz?
He, bana doldurun getirin.
Tabii.
İntikamı aldık işte.
Benimki öyle yaptıydı.
Bu işi sen mi yaptın yoksa?
Valla ben senin oturduğun yerde oturuyordum. Bana getirdiler zehir gibi.
Bir de sana bunu yaptın.
E şimdi intikam alıyoruz da.
Tam gelin kızınız yaptıydı bana. Gelin kızınız yaptıydı, şimdi de ben yaptım.
Çakmağı da şimdi.